Lan Emre, belki 3-5 FNF şarkısı atarsan belki beğenir ve oyun oynar ha. Lanet olsun Emir. Zaten onlarca şarkı attım. Mod olsun olmasın. Ama bu da diyor ki yok, Bip Bop şarkılarını sevmiyorum. İlk kez bir FNF şarkısının bir sike benzediğini gördüm. Bakalım kız arkadaşını öldürünce sen ne sike benzeyeceksin. Aboneler, ateşe hazırlanın. Son bir sözün var mı? 31. Ne? Ne diyor mu? 69. 420. Sayı kalmadı. SJ Moment. Olamaz. 2 abone gitti. Sadece 14.000 tane daha var. Diğerleri ateşe hazırlanın.
Uh-oh.
Yo chat, sen ne yapıyorsun burada? Hayatını kurtarıyorum. Abi de kız arkadaşınkini de kurtarıyorum. Hey, harika fikir. 3-5 kişilik 31'e gülen chat'i 14.000 abonenin arasına yollayın ki direkt geberebilsinler. Emre, iyiyim lan ben. Emir! Tamam, yeter bu kadar. Hadi şarkı söyleyelim siz iyi bir işler. Kanal ban yedi amına koyayım.
3, 2, 1, go.
Oğlum vurma şu aboneleri, azalıyor lan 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 oğlum. Lan oğlum vurma lan aboneleri.
Lan abone kalmadı.
Lan dur dur dur. 2 abonem kaldı.